Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası P Testi Karbon Kimyasına Giriş Test yedi ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda anorganik bileşiklerle ilgili olarak aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Ee, genellikle kendilerine özgü kokuları vardır ifadesi yanlıştır. Organik bileşiklerin kendine özgü kokuları vardır. Anorganik bileşikler genel itibariyle kokusuz bileşiklerdir. Anorganik bileşiklerin sayısı organik bileşiklerin sayısından azdır. Organik bileşik sayısı yaklaşık yirmi dört buçuk milyon civarında. Yaklaşık da yirmi beş milyon civarında bir bileşik mevcut. Ee, bu ifade doğrudur. Erime noktaları anorganik bileşiklerin iyonik yapılıdır genellikle. Anorganik bileşikler, iyonik yapılı bileşiklerin tamamı oda sıcaklığında katı haldedir. Dolayısıyla bunlar e, erime noktaları yüksektir. E, organik bileşiklerin ise genel itibariyle düşüktür. Organik bileşikler genel itibariyle apolardır. Onun için suda iyi çözünmezler. E, suda genellikle iyi çözünür ifadesi anorganik bileşikler için doğrudur. Ana kaynakları anorganik bileşiklerin doğadaki mineraller, cevherler ve maden filizleri, kayaçlardır. E, bu ifade de doğrudur. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin basit formülü ve molekül formülü aynıdır? Bakalım arkadaşlar. Bir karbon, dört hidrojen, bir oksijen var. Basit formülü ve molekül formülü aynıdır. N iki O dördü sadeleştirdiğimizde N O iki olur. C altı H on iki O altıyı sadeleştirdiğimizde C H iki O olur. C dört H sekiz O iki rakamlarını sadeleştiriyorum. C iki H dört O olur. C üç H altı C H iki olur. Kapa for, kaba, kapalı formülü, kaba formülü. Üçüncü soruda ikinci periyot elementlerinin hidrojen atomu ile oluşturduğu bileşiklere ait bir sepir gösterimi aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre bu moleküllerin Lewis gösteriminde merkez atomun üzerinde bulunan ortaklanmamış elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Merkez atomun üzerindeki ortaklanmamış elektronlarını gösteren E harfleridir arkadaşlar. iki numarada iki tane ortaklanmamış elektron çift var. üç numarada bir tane, bir numarada hiç yok. iki, üç, bir şeklinde sıralanır. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki verilen bileşiklerden kaç tanesi organik bileşiktir? Karbondioksit anorganiktir. Sodyum karbonat anorganiktir. Sodyum klorür anorganiktir. Şeker organiktir. Kalsiyum karbonat anorganiktir. Bir tanesi organiktir. Diğerleri anorganiktir. Anorganik bileşiktir ifadesi dediği için doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruda karbon, hidrojen ve kükürt atomlarından oluşan organik bileşiğin sıfır virgül bir molü aşağıdaki sıfır virgül beş molü aşağıda, aşağıdaki bilgiler verilmiştir. sıfır virgül beş molü için on iki gram karbon atomu. O zaman bir molünde yirmi dört gram karbon atomu bulunur. Mol sayısı eşittir karbon atomu için gram miktarı bölü atom ağırlığından iki mol karbon atomu bulunmaktadır bir molünde. O, o zaman C iki olacak arkadaşlar. bir molündeki karbon atomu sayısını belirledik. üç gram, sıfır virgül beş molde üç gram, o zaman bir molde altı gram, mol sayısı eşittir altı bölü birden altı mol hidrojen atomu bulunacak. altı mol hidrojen atomu bulunacağı için doğru cevabımız B şıkkıdır. on altı gram kükürt sıfır virgül beş molünde, o zaman bir molünde otuz iki gram, otuz iki bölü otuz ikiden de bir molde kükürt atomu bulunacak demektir.
Altıncı sorumda aşağıdaki formülü verilen bileşiklerin hangisi organik bileşik değildir? Karbon, hidrojen, hidrokarbon, organik bileşik, karbon, hidrojen, oksijen, organik bileşik, karbon, hidrojen, oksijen, organik bileşik, karbon, hidrojen, oksijen, organik bileşik, potasyum. Metal bulunduruyor yapısında, iyonik yapılı bir bileşik, anorganik bir bileşiktir. E şıkkı yanlıştır. Yedinci soruda N iki H dört molekülü ile ilgili olarak azot atomunun Lewis yapısında bir, iki, üç, dört, beş şeklinde olur. O zaman iki tane azot atomu merkez atom. Önce bunlar birbirine bağlanır. Hidrojenler de bunlara eşit olarak dağılır. Lewis yapısı çizilirken N iki H dördün Lewis yapısı bu. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı bir, iki doğrudur. Polar bir moleküldür ifadesi doğrudur. Merkez atom azot üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunan merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa yapı polardır, doğrudur. Molekül geometrisi üçgen piramit. Şimdi sadece burada VSEPR gösterimine bakacağım. Azot için merkez atom A. Merkez atomuna bağlı atom veya atom grubu sayısı üç tane X üç. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış bir adet elektron çifti var. Dolayısıyla üçgen piramit gösterimi A X üç E'ye aittir. Doğrudur. Hibritleşme türü merkez atomumuz azot olduğu için etrafındaki e, elektron yük yoğunluğu doğrultu sayısına baktım. dört tane, bir adet S, üç adet P'den S P küptür. Doğrudur. VSEPR gösterimini şuraya yazmıştım. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Yanlıştır. sekizinci soruda H iki O iki molekülü ile ilgili olarak iki tane oksijen atomu merkez atomu arkadaşlar. Şu şekilde biraz önceki moleküle benziyor. Buraya da iki tane hidrojen atomu bağlandı. H iki O ikinin Lewis yapısı bu. VSEPR gösterimi oksijene göre merkez atom A. Bağlı olan atom grubu atom veya atom grubu iki adet X iki. Üzerinde iki adet ortaklanmamış elektron çifti var. E iki doğrudur. Ee, bağlayıcı elektron çifti sayısı bir, iki, üçtür. Doğrudur. Merkez atomun hibritleşme türü A X iki E iki. Elektron e, yük yoğunluklarına baktım. dört adet merkez atomun etrafında bir adet S, üç adet P'den S P küp hibritleşmesi yapar. Dokuzuncu sorumuzda bir numaralı karbon atomu hangileri doğrudur? Karbon atomlarında bağlara göre hibritleşme türünü belirleyebiliyordum. Eğer karbon atomu tamamen e, sigma bağlarından oluşuyor ise S P küp hibritleşmesi yapar. Eğer karbon atomu bir tane pi bağı içeriyor ise S P kare hibritleşmesi yapar. Eğer karbon atomu iki tane pi bağı içeriyor ise S P hibritleşmesi yapar şeklinde yorum yapabiliyorduk. Dolayısıyla bir numaralı karbon atomumuz S P hibritleşmesi, iki numaralı karbon atomumuz S P küp hibritleşmesi, üç numaralı karbon atomumuz S P kare hibritleşmesi yapıyor arkadaşlar. Bir molekülünde üç tane pi bağı var. iki adet şurada pi bağı var. bir adet burada pi bağı var. üç tane. Bir molekülünde üç tane pi bağı bulunur ifadesi de doğrudur.
onuncu sorumuzda eten molekülü ile ilgili e, orbital örtüşmeleri görülmektedir. Gördüğünüz gibi bir adet pi bağı içeriyor eten molekülü arkadaşlar. Yani şöyle karbonlarımız mevcut. Arada ikili bağ var. Şuralarda da hidrojenler mevcut. Şuradaki p orbitallerinin bağ eksenine dik doğrultuda örtüşmesiyle bir tane pi bağı oluşmuş. Şunlar sigma bağlarımız. Şunlar ilk oluşan bağ sigma, daha sonra da pi bağı oluşmuş. Karbon atomlarının birer tane iki p orbitali hibritleşmeye katılmamış ve o katılmayan hibrit orbitallere de pi bağlarını oluşturmuş. Katılmayan, hibritleşmeye katılmayan orbitallerde pi bağlarını oluşturmuş. Hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri yan yana örtüşerek pi bağını oluşturur ifadesi yanlıştır. P orbitalleri dik e, bağ eksenine dik doğrultuda örtüşerek oluşturur arkadaşlar. Yan yana, yan yana, evet yan yana, evet bu doğrudur. Yan yana örtüşerek, ucuca değil. Karbonların S P kare hibrit orbitallerini örtüşerek sigma bağları oluşur. Karbon atomları S P kare hibritleşmesi yapmıştır. Dolayısıyla şuradaki sigma bağı iki tane karbon atomunun S P kare hibrit orbitallerinin örtüşmesi neticesinde oluşur. Bu ifade de doğrudur. Karbonların hibritleşmeye katılmayan p orbitalleriyle hidrojenin s orbitalleri örtüşerek pi bağlarını oluşturmuş. Sigma bağlarını oluşturur ifadesi yanlıştır. Burada yine karbonun S P kare hibrit orbitalleri ile hidrojenin s orbitalleri arasında sigma bağları oluşmuştur. Hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri ise arkadaşlar pi bağlarını oluşturmuştur. Bu ifade yanlıştır. on birinci soruda karbon, hidrojen ve oksijen atomları içeren organik bir bileşiğin on nokta iki gramı yeterli miktarda oksijen ile yakılıyor. Yaktık organik bileşiğimizi. Karbondioksit ve H iki oluşturduk. Ee, buradan yirmi iki gram oluştu. Buradan dokuz gram oluştu. Bundan on nokta iki gram organik bileşikten kullanıldı. otuz bir yaptı. otuz birden on nokta ikiyi çıkarttığımız zaman sekiz, yirmi nokta sekiz yapar. yirmi nokta sekiz gram da oksijenden kullanılmış demektir. Şimdi bunları mole çevirelim. yirmi iki bölü kırk dörtten sıfır virgül beş mol yapar. E, mol sayısı eşittir. dokuz bölü on sekizden o da sıfır virgül beş mol yapar. Oksijenin mol sayısı yirmi nokta sekiz bölü otuz ikiden sıfır virgül iki yüz sekiz yedi olsa, e, altı, on sekiz, yüz seksen yedi olsa sıfır virgül yedi, yedi kere iki on sekiz, yedi kere iki on dört, yedi kere üç yirmi, yirmi bir, altı olacak o zaman arkadaşlar. Ondan sonra da beş olacak. sıfır nokta altmış beş yaptı. Daha sonra bunları tam sayıya çevirdik. beş, beş, bu da altı buçuk oldu. altı buçuk da on üç bölü iki şeklinde katsayı olarak yazdık. Şimdi reaksiyonu denkleştiriyorum. beş tane karbonum var. on tane hidrojenim var. C beş H on üç tane oksijen var. on tane burada, on beş tane burada. O zaman iki tane de burada olacak. C beş H on O iki şeklinde oldu. Hem kaba formülü hem molekül formülü aynıdır. Çünkü bunlar sadeleşmez artık. Daha sade şekli olmaz. Onun için de doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.